Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle polis sözlü mülakatta çıkabilecek soru ve cevaplara bakacağız arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Polis sözlü mülakat soru ve cevaplar arkadaşlar.
Ali Gaffar Okkan kimdir?
Diyarbakır Emniyet Müdürü iken faili halen meçhul olan bir suikast sonucu öldürülmüş polis müdürüdür efendim.
Vatan nedir?
Vatan, bir kimsenin doğup büyüdüğü, bir milletin hakim olarak üzerinde yaşadığı, barındığı, gerekirse uğrunda canını vereceği topraktır efendim.
Canı yanan eşek atı geçer atasözünün anlamı nedir?
Karşılaştığı bir konuda ziyan gören, canı yanan kimse aynı zarara uğramamak için var gücüyle çalışır, yapma gücü, yapmaya gücü yetmeyecek sanılan işleri bile başarıyla sonuçlandırır efendim.
İstanbul Emniyet Müdürü kimdir?
Zafer Aktaş'tır efendim.
on beş Temmuz kahramanı Ömer Halis Demir'in naaşı nereye defnedilmiştir?
Ömer Halis Demir'in kabri Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Çukurkuyu beldesindedir efendim.
Türkiye'de ilk Ay Yıldızı Camii'nin yapıldığı şehir hangisidir?
Sivas'tır efendim.
Türk Dil Kurumu insansız hava aracı drone yerine hangi kelimeyi belirtmiştir?
Uçan göz olarak belirtilmiştir efendim.
Brexit nedir?
Brexit, Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden ayrılmasıdır efendim.
Atatürk'ün Samsun'a çıktığı geminin adı nedir?
Bandırma gemisidir efendim.
Ülkemizde bulunan üç terör örgütünü say.
FETÖ, P K K ve DAEŞ efendim.
Sosyal devlet nedir?
Güçsüzleri güçlüler karşısında koruyarak eşitliği yani sosyal adaleti sağlamakla yükümlü devlet demektir efendim.
Kolluk kuvveti nedir açıklar mısın?
Ülkenin iç güvenliğini ve emniyetini sağlayan birimdir efendim.
Sürgün hükümet nedir?
Etkinliği bir ülke üzerinde olan ancak o ülkede tanınmayan, resmi ve yasal olmayan yönetimlere verilen ortak isimdir efendim.
A B D İç Savaşı hangi tarihler arasında yaşanmıştır?
bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış beş tarihleri arasında yaşanmıştır efendim.
Ağır ol ki bey sansınlar sözünü açıklayınız.
Ağırbaşlı, dengeli, tutarlı insanlar her zaman itibar ve saygı görmüştür efendim.
Optik bilimin öncüsü kimdir?
İbni Heysem'dir efendim.
Asya kaplanları olarak bilinen hangi ülkelerdir?
bir. Singapur, iki. Tayvan, üç. Güney Kore, dört. Hong Kong efendim.
Buhar makinesinin mucidi kimdir?
Ünlü İskoç bilim insanı Thomas Newcomen'dır efendim.
Kuvvetler ayrılığı nedir?
Yasama, yürütme, yargının birbirinden ayrı olarak yürütülmesine denir efendim.
Seni neden polis teşkilatına alalım?
Evet arkadaşlar, bu soruya kendiniz kişisel olarak kendi cevabınızı vermelisiniz. Böyle hoş, kulağa tatlı gelen cevaplar olursa daha iyi olur. Bunun için e, sınava çalışırken aynanın karşısına geçip bu soruyu kendiniz cevaplayıp sorup cevaplayabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Veya da evden herhangi birisine kendinize bu soruyu sordurup e, mülakattaymış gibi cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Sabit ve tatlı bir cevabınız olursa gönül alıcı olur arkadaşlar, bilginiz olsun. yirmi birinci sorumuz arkadaşlar.
Emniyet Genel Müdürü kimdir?
Mehmet Aktaş'tır efendim.
Teleskopla ilk keşfedilen gezegen hangisidir?
Teleskopla ilk keşfedilen gezegenimiz Uranüs'tür efendim.
Türkiye'nin uluslararası telefon kodu nedir?
Türkiye'nin uluslararası telefon kodu artı doksandır efendim. Örneğin artı doksan beş yüz elli dört, örneğin artı doksan beş yüz kırk iki, örneğin artı doksan beş yüz otuz beş gibi telefon kodumuz vardır efendim. Artı doksan tele, Türkiye'nin telefon kodudur arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.